Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Osmanlı İmparatorluğu serimizin final bölümüyle karşınızdayım. Artık Alman İmparatorluğu'nu çökerteceğiz. Biliyorsunuz ki ittifaktık ve ittifaklıktan kovdum. Bu arada Çin'in içinden geçiyordu ve Çin Savaşı'nı engellettirdim. Yani Çin'e yardımlar yaparak Alman İmparatorluğu'nu çökerttik. Adamlar üzerimizden operasyon düzenliyordu. Bu arada hala Çin'le savaşlarlar. Şöyle kayıplar da göstereyim. Büyük bir kayıp var iki devlet adı altında. Savaşımızı ilan edeceğiz. Muhtemelen artık yani normalde zor olacak savaşı kolaylığa kadar götürdük çünkü bir an, bir an İngiltere girdi savaşa sandım. Çünkü oğlum bu, burada Alman ordusu var ama bir şey olur mu bilmiyorum. Ne diyordum lan? Heh. Çünkü Almanlar Çinliler arasında büyük bir savaş haline girdiğinden ötürü de büyük bir zayiat aldılar. İki devlet gerçekten büyük bir zayiat aldı ve Almanlar daha çok aldı diyebilirim. Tam kazanıyorum derken kaybetmeye hüküm. Aha, tamam. Devam ediyoruz abi. Şu anda saldırılarımıza beraber devam ediyoruz. İtalya cephesinde fazla da ilerleme gerçekleştirmeden bir şekilde ilerlemeye yapacağız. E, dikkatli ilerleyeceğiz. Çünkü İtalya cephesi bayağı bir açık cephe. Ne olur ne olmaz dikkatli bir şekilde ilerleyeceğiz. Bu arada paramız bayağı bir gidecek ama ikmal kampları falan inşa ettim. Yettiği kadar, yettiği kadar. Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Acayip sıcak günlerde video çekiyoruz. E, destekleriniz önemli. Bir de hangi seriler adı altında yorumunuz varsa onu da alırım. Bundan sonra böyle bir koşul koyma neticesine gideceğim. Ne bileyim iki yüz turda şurayı fethedelim, üç yüz turda burayı alalım gibi veya beş yüz turda beş yüz bin ekonomiye ulaşalım gibi şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım ee, onları da düşünüyoruz. Bundan sonraki serilerde muhtemelen öyle düşüncelere sahip bir şekilde seri yapacağız. Şimdilik Alman İmparatorluğu'nun yüzde altılık kısmını aldık tek seferde. Şu anda Alman e, orduları bir şey yapamıyor ama hani ilerler arkadan vururlar mı bilmiyorum. Oyunda öyle bir saçmalık olur mu hiç bilmiyorum. Görmüş olacağız hep birlikte. Görmüş olacağız. Şimdi hızlı hızlı ilerlemeye devam edelim. Hazır Alman ordusuyla herhangi bir durumda karşılaşmamışken hızlı hızlı fethedelim. Hani hele ki Alman ordusu Çin'de büyük zayiat verdiğinden ötürü de biz bu durumda çok rahatlamış bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Roma'dan bir çıkartma mı alsak İberya'ya doğru, Barcelona'ya falan? Çünkü muhtemelen oralarda büyük bir sıkıntı yaşayacağız. Yani muhtemelen oralarda yaşayacağız gibi geliyor. Şu anda ordularımız gayet iyi ilerliyor. Hatta on bir binlik bir Baltık Denizi'nde ordusu var. Hemen onu da bir çökertelim. Hemen oraya bir liman basalım. kırk beş binlik ordumuzla beraber o Alman ordusunu da bir çökertelim. Çünkü bize arkamızdan vurabilecek bir ordu taburu. O taburu da yok etmek gerekecek. Roma'daki ordumuz çıkıyor. Hatta ordu çıkartma bile atıyor. Şu anda atmasının herhangi bir önemi yokken ordularımızı toparlayalım. Hatta buradaki orduyu da toparlayalım. yüz kırk binlik ordumuz var halihazırda. Onlar da ilerlemeye devam etsin ki Ya aslında bir tur beklesek mi? Ne yapsak ya? Bazı ordularımız çok geride kalmış. E, bu orduların vesilesiyle birlikte bazı yerlerde sıkıntılar yaşayabiliriz. Bu sebepten ötürü de bazı yerlerde bekleme neticesine gideceğiz. Zaten şu anda Alman birlikleriyle pek karşılaşmadık. Hatta savaşın seyrinden ilk defa karşılaştık. O kadar zamandır savaşıyoruz. Hatta Barcelona'ya da on beş binlik ordu göndereceğim. Alman İmparatorluğu'nun muhtemelen var ya ekonomisi bitmiş abi. Ciddiyim bitmiş. Lizbon'a da çıkartma göndereceğim. Hatta Venedik'e bir liman basıp liman basıp hatta bir dakika. Buraya da liman basacağım. seksen binlik ordu göndereceğim. Yani o derece kafayı yemiş durumdayız. Çünkü her bir tarafa liman ordular göndereceğim. Madem Almanların herhangi bir birliği yok. E biz de bu birliklerden yararlanırız abi. Biz de bu birliklerden yararlanırız. altmış binlik ordumuzda Flensburg'dan, hatta şuradan çıkalım ya. Direkt şuradan çıkalım. Amsterdam'dan keza çıkalım. Her bir şehirden birer çıkartma atarak bu şekilde ilerleme gerçekleştireceğiz. Madem Almanların orduları yok, biz de Göttingen'dir, Groningen'lerdir, Ler'dir, Oldenburg'dur. Hepsinden birer çıkartma atacağız. Başarılı olur olmaz hiç umurumuzda değil. Hepsine saldırı işlemi gerçekleştireceğiz. Tümüne hareket puanı yetmeyecektir diye düşünüyorum. Rahat rahat ilerleriz bu cephede. Şimdi yüz on yedi binlik ordumuz hazır. Bu ordu da abi Fransa'nın güneyinden başlayarak İberya'nın kuzeyine kadar çıkartma bir şekilde gidecek. Allah canını almasın. Nereden gidiyorsun ya? Buradan gitmesi daha mı kolay şimdi ha? Neyse. Neyse abi. Hangisi kolaysa oradan git, hiç uğraşmayacağım. Direkt şöyle <laughs> çıkartmalar atacağım. Oğlum karadan gitmesi acayip saçma da. Abi ilerlesin, bir şey olmaz ya. İlerle abi ilerle, bir şey olmaz. Çıkartma atacaktık ne güzel. Neyse. Bundan sonraki süreçte ilerlemeye devam edelim. Zaten herhangi bir orduyla karşılaşmıyoruz. Madem rahat bir şekilde fethediyoruz. Şansımızdan mıdır nedir? Rahat bir şekilde fethetmeye de başladık yani. Bildiğin Alman birlikleriyle karşılaşmadan mükemmel bir şekilde hızlı hızlı ilerleme gerçekleştirebiliyoruz. Çok iyi abi. Şu anda her şey istediğimiz gibi ilerliyor. Bu arada artık yayınlara da başladık. Düzenli düzenli yazın yayınlara devam ediyoruz. Bayram öncesi ki hele mükemmel yayınlarımızla da beraber yayınlarla karşınızdaydım ama e, şimdi ise bundan sonra yaz boyunca bildiğin düzenli hepinizi beklediğim yayınlara başlıyoruz abi. Hepinizi bekliyorum bu arada. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimler önemli arkadaşlar. Berlin'e kadar da dayanmış durumdayız ve Berlin'i de alacağız. Oğlum bu ne lan, Almanlarla hiç karşılaşmıyoruz. Bir savaşı bitirsek mi, ne yapsak? Asya'dan Avrupa'ya uzanan bir imparatorluğun sonucunda Bildiğin hiçbir orduyla karşılaşmıyoruz lan. Bu kadar mı acizsin lan? Bütün Çin ordusunu da yedin mi lan? Şimdi var ya, yani Çin'e niye insan savaş, savaş açar ki? Ta Almanya'dasın ya. Terbiyesiz herif. Allah Allah. İlginç. Ordularımıza devam ediyoruz ilerlemeye. Bu arada Berlin'e de dayandık ve Berlin'de almak üzereyiz şu anda an itibariyle bir tur sonra muhtemelen Berlin'i de almış olacağız. Abi sen şuraya limanımızı bas ya da birkaç bin ordu gönder. Okey. Bakıyorum Barcelona'ya çıkartma atacağız. Keza İberya'dan, Fransa'dan, bütün bölgelerden çıkartmaya devam ediyoruz. üç binlik ordu da aslında böyle Cadiz bölgesine biraz çıkartma atsın. Güneyden şöyle. Oh oh. Gel abi devam. Evet, Almanlarla sonunda bir karşılaştık. Bak Almanlarla birkaç kez daha karşılaştık. Güney'e hiç ordu göndermemişim sanırım. Oradaki bölgeye almaya ordu göndermemişiz. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum orada. Evet, Berlin'de düştü. Başkentlerinde indirmiş durumdayız. Ya da yetmiş dört binlik ordumuzla basmıştık da liman çok ihtiyaç olacak gibi değil ya. Yani yine de gönderelim ama pek ihtiyaç olacak gibi değilmiş. Şimdi burada hemen şöyle bir bölgeyi alalım. Sıkıntı çıkartmadan devam ediyorum. Bundan sonra artık yani Almanlar bize büyük bir orduyla karşılık vereceğini de herhangi bir düşüncesi içerisinde değilim. Ama ya da ne olur ne olmaz diyerek hareket ediyoruz. Fakat yani Almanlar o kadar bitik halde ki adamlar da savaş seyrinden, yani savaşın seyrinden buraya kadar sadece dört kez falan karşılaştırılmış. Ya gerçekten leş gibi bir savaş anasını satayım. Şu anda İsviçre ile savaşsam bu kadar daha kolay gelmezdi ya. Oğlum ne boktan savaş dönüyor ya. Bu arada Barcelona'yı aldık. Aa. Aha, ordular basılmaya başlamış arkadaşlar. Ordular basılmaya başlamış. Ama liman bölgelerinden neden basmış? Mal mı lan bu adam? İlginç. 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 Gerçekten ilginç. elli kişi la o da. Aa, dört bin kişilik var. Oo, mis mis mis. Orada on üç binlik ordumuz var. yetmiş dört binlik ordumuza geliyor. Güzel abi. Orada büyük bir savaş dönecek gibi. sekiz binlik ordusu var halihazırda. Güzel. O zaman sekiz binlik ordusu demek demek ki hani ordu basabiliyor bu salak demek yani. Doğru. Okey. Burada da bizim bayağı bir ordumuz varmış da. O zaman bizim şu bölgeleri biraz güçlendirmeye gitmemiz gerekiyor. Tamam, oraları güçlendiririz ama ilerlemeyi de ben durdurmayacağım. Hızlı hızlı ilerlemeye devam edeceğiz. Zaten hani bundan sonraki süreçte Almanlar ne kadar ordu basarsa bassın, bizim ordumuzun hiçbir zaman fazlasını geçemeyecekler. Ve bu şekilde de biz rahatlıkla buraları fethetmeye devam edeceğiz. İstiyorsa karşımıza geçsin kardeşim, hiç sıkıntı değil. Her yeri alırız. Her yeri alırız. Ki alıyoruz da zaten. Şu anda işlerinden geçiyoruz. Bakıyorum Barcelona bölgesini hala hazırda almışız. Neye ilerlemiyoruz ki? İlerleyelim abi. İlerleyelim.
İlerleyemedik. Şom ağzımı açtım, ilerleyemedik. Ordu, oo. Bu arada Almanlar artık uyuyan devi uyandırdık beyler. Uyuyan devi uyandırdık sanırım. Ama bu saatten sonra uyandırsak ne, uyandırmasak ne? Karşımıza Alman birlikleri çıkıyor. Tamam, Almanları şu anda ikiye ayırmış durumdayız. İngiltere'de mi savaşıyor yoksa? Yok, İngiltere savaşmıyor. Böyleydi zaten. Bu arada İngiltere Rusya savaşı ne oldu anasını satayım? Siz ne yapıyorsunuz? Kaç yıldır savaşıyorsunuz? Aa, savaş bitmiş. Ama sanki savaş hiç bitmemiş gibi duruyor arkadaşlar. Değil mi? İşgal, adı, işgal altında gibi duruyor. Allah Allah. İlginç. İlginç. Ben de diyorum yıllardır lan bu savaş niye bitmedi anasını satayım. Halbuki bitmiş savaş. Harbiden halbuki bitmiş savaş. Bu arada kuzey bölgesinde bazı sıkıntılarımız var. Ordularımızda biraz eksiklikler görüyorum ama inşallah oralarda sıkıntı çıkmaz. Şom ağzımızı açmayalım. Biz ilerlememize bakalım. İlerlememize bakalım. altı binlik ordumuzu gönderdim. Zaten Fransa'nın eğer sınırından girmeye başlarsak önümüze çok da büyük bir ordu çıkmayacak. Rahat rahat ilerleyeceğiz. Bu bölge karıştı. Bu bölge cidden çok karıştı. on beş binlik orduyu şöyle de kaydıra kaydıra gidersek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Zaten bayağı bir bölge almış durumdayız. elli yetmiş binlik ordumuz dur abi. Durun abi siz. Şuraya bir ordu gönderelim. Şuraya gönderelim. İki yere de gönderelim. Zaten otuz yedi binlik ordumuz var hala hazırda. Sen de liman bölgemizi inşa etmişsek devam edeyim. yüz dört binlik ordumuz var. Yani yüz dört binlik ordu cidden çok fazla. Ee, bu fazla olmasının neticesinde de şöyle yardımlar göndererek devam ediyorum. seksen iki binlik ordumuza da ilerleme gerçekleştireceğiz. Bakıyorum Barcelona zaten G G oldu. Oraya bir ordu çıkartması işlemi gerçekleştirmek gerekecek aslında da. Bakalım. Lizbon'u bu arada yine alamadık. Yani çoğu çıkartmamız başarılı olmadı Alman savaşında. Adamları o kadar sövdük saydık ama limanları tutmuşlar en azından. Limanları tutmuşlar. otuz yedi binlik ordumuz o zaman direkt İberya bölgesine geldi. Bu geliyordur muhtemelen. Biz şöyle on bir binlik ordumuzla Barcelona bölgesine ilerleme gerçekleştireceğiz. Burada bir tur bekleyeyim. Burada ilerleme gerçekleştireyim çünkü bura önemli bizim için. dört binlik ordumuz devam. Zaten ordularımız geriden gelmeye de başladı bile. Şurada büyük bir kesimini almış durumdayız. Almanların, yani Almanları köşeye sıkıştırdık arkadaşlar burada. Köşeye sıkıştırdık ve şu anda içlerinden geçiyoruz. Hele ki an meselesi ya, şu anda Almanların bitirmeye ama kaldı diyebilirim. Zaten yüzde kırk dokuzun yarısını almış durumdayız. Bundan sonraki süreç daha hızlı ilerleyecek. İberya'da direkt akın akın saldıracağız. Hele ki şu Avrupa durumu bitsin. Ee, akın akın saldırmaya da başlamaya gireceğiz. Bu arada şurada bir bekleyelim. Devam. Evet, Almanlar İberya bölgesinden belli ki ordular basmış. İberya'da bir ilerleme gerçekleştiriyor. Fakat bu ilerleme hiçbir zaman ilerleme adı altında olmadı. Hep gerileme dönemine gitti. Bu arada dokuz binlik bir Alman birliğiyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi Barcelona'yı bir tutayım ya. O Barcelona bize biraz sıkıntı yaratacak gibi arkadaşlar. İstanbul'dan bir tık daha ordu basayım. Parayı bitireyim. Ondan sonraki süreçte Fas bölgesini tutacağım.
Akdeniz'in girişi bizim için sıkıntı abi. Orayı tutmamız gerekecek. Bakıyorum ordularımız gayet iyi. altmış altı altmış binlik ordumuza gelsin şöyle. Kesinlikle. Tamam, bura bitti mi? Bir tane toprakları kalmış. Hemen onları da hallediyoruz. Belki şu bölgeyi de bir alalım da ondan sonraki duruma bakarız. Şurayı da aldıktan sonra ordularımız akın akın gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Ak- akın akın geliyorlar. Harbiden maşallahlar var. Şöyle ilerleme gerçekleştirelim de. Şimdi o buradaki Alman birliğini yok edemedik lan. Nasıl oldu? Çok ilginç, çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Neyse, önemli değil, önemli değil. Toparlarız hemen, toparlarız. Hiçbir sıkıntı yok. üç binlik bir ordu var, otuz altı binlik bir ordu var. Orada kesişecek muhtemelen. Evet, bundan sonraki süreçte artık ordu basamayacağız. Muhtemelen artık paramız da kendini yitirmiş durumda. Belki bazı bölgelerde hani orduyu ters etsek gelirimiz bayağı bir artar ama gerek var mı bilmiyorum. Gerek de yok aslında. Devam. Şu anda Almanların kuzey tarafında, yani İberya'nın kuzeyinde herhangi bir birliği yok abi. Herhangi bir birliği yok. Bu da şu anda bizim için çok iyi bir haber. Gerçekten çok iyi bir haber. yirmi sekiz binlik ordu da oraya ilerliyor. Mükemmeliz abi. Gerçekten mükemmeliz. Şimdi evet, Almanlar şu anda bir çıkartma işlemi gerçekleştirecek. Fakat bu çıkartma işlemi başarısız oldu. Ama bizim de yine dikkatli olmamız gerekiyor. kırk beş binlik ordu <laughs> ilerlemeye de devam ediyor arkadaşlar bu sırada. Buraya da liman basalım abi. Aa, basamıyoruz. Kredi alalım lan. O zaman kredi alalım ya. Zaten bir kredi alsak muhtemelen yarar mı orayı? Oy, yaramadı. Neyse, iki kredi yarar abi. iki kredi yarar. En azından şuraya bir liman basalım. Buraya ihtiyacımız olacak. on üç binlik ordu direkt oraya gelmesin de abi. Şuraya gelsin, daha mantıklı. Tamam, bundan sonraki süreçte ilerlemeye son durmadan, duraksızın devam ediyoruz. Bu arada bütün çıkartmalarımız şu anda başarılı doldu. Mükemmel bir haber bizim adımıza. Şu anda Osmanlı İmparatorluğu İberya'yı da alacak ve Alman İmparatorluğu'nun kökünü kesecek. Umuyorum tamamını alırız. Yani inşallah tamamını alırız. Bilmiyorum, İberya'nın kuzeyini şu anda çıkartmayla beraber yok edebilecek miyiz? Herhangi bir fikrim olmasa da en azından büyük bir hasar verdiğimizi ben rahatlıkla söyleyebilirim İberya'da. Evet, tamamını alamadık ama en azından ne kadar ordusu var bunu görmüş olduk abi. Gerçekten görmüş olduk. kırk dokuz binlik ordunun ben büyük bir bölümünü Lizbon'a gönderiyorum. Şöyle çıkartmalara devam edelim. Hele ki bazı bölgelerde zaten İberya'nın güneyinde de ilerleme gerçekleştiriyoruz ve rahat bir şekilde de aldık. Şu anda İberya artık kaderine teslim olmuş durumda. Biz yine buralardan ilerleme gerçekleştirelim. Muhtemelen tamamını alamayacağız. Orada illaki bir ordu eksikliğimizi yaşayacaktırız. Ama Roma ne ara düştü lan? O oradan nasıl sıyrıldı abi? Ciddiyim, oradan nasıl sıyrıldı? Bu arada ordu basamayacağız ha. Ciddiyim, bu arada ordu basamayacağız. Bir dakika. Bir dakika.
Tamam abi, çok iyi. Yine bir kredi alalım. Alabiliyorsak. Alalım abi. Çok iyi. Yani parayı ben burada bitireyim en azından. Çünkü ihtiyacımız olacak abi. Ee, şuraya da bir askeri alma işlemi gerçekleştireyim. En azından Roma'yı bir fethedelim. Bu buradan nasıl geldi lan harbiden? İnanılmaz ya. İnanılmaz abi. Harbiden inanılmaz. Buradaki ordular ters etsem en azından kâra geçeriz ya. Arkadaşlar. Sen yine dur da ne olur ne olmaz. E, boğazları tut. Bu arada acayip ordumuz varmış ha bizim de. Neyse şuralarda iptal işlemi gerçekleştirelim de. Tamam. Tamam abi. Mis gibi şu anda her şey istediğimiz gibi gidiyor. Belki şurayı alamayacağız. Belki alırız bilmiyorum. Ama ilerlemeye devam edecek. Bu arada Madrid'i de ele geçirmek üzereyiz. Gayet iyi ilerliyoruz. on üç binlik ordumuz, altmış altı binlik ordumuz hepsi topyekün. Yer daha düştü lan. Heh, tamam. Tamam tuttuk. Roma'yı tuttuk. Sıkıntı yok arkadaşlar. Roma'yı da tuttuk. Bundan sonra bitiş serüveni başlamıştır. Ve Almanların çöküşünü görüyoruz hep birlikte. Tamamını umuyorum alırız ya. Umuyorum alırız. Bayağı da bir sıcak oldu. Yoruldum. Terledim. Anasını satayım. Nasıl bir sıcak ya. Ama insan olur neye değişik ya. Kışın soğuk diye itiraz ediyoruz. Yazın da sıcak diye değil mi? Aha. Bu arada bir bölgeyi alamadık ama o bölgeyi de alırız diye düşünüyorum rahatlıkla. on dört binlik ordumuz var. Şöyle kuzeye çekilerek devam edersek bir sıkıntı yaşamayız. Lizbon'a zaten büyük bir çıkartma geliyor. Onun dışında şöyle güneye biraz destek sağlayalım. Oo, bu arada Almanlar bir anda canlandı. Almanlara destek mi geldi ya? Böyle bir canlanma serüveni yok bu arada yani. Ciddiyim, bir anda canlandılar. altmış altı binlik ordu ne duruyor? Ne, ne güne duruyormuş lan? Saldırsana kardeş. He? Saldır saldır. on üç binlik ordumuz da var. Oraya büyük bir saldırı geliyor. yüz otuz yedi binlik ordumuz da var. E, mis gibi abi. Neyini bekliyoruz ki? Neyini bekliyoruz be kardeşim? Tamam tamam. Son saldırı muhtemelen. Rahat alacağız diye düşünüyorum bundan sonra. Evet. Saldırmadığımız bölge var mı? Var. Bir tane şehir kalmış. Bu arada Almanlar bir tane şehri kalmamış abi. Almanlar nereye gitti lan Alman? Sadece yüzde yetmiş altı civarını almışız. Neredesiniz? Aa. Aa, Güney'in Afrika var lan. Neyse önemli değil abi. Ben yedi yüz kırk dokuz puanın tamamını maalesef alamıyoruz ya. Yani tamamını alamadığımız gerçekten kötü oldu da. Neyse abi, alabildiğimiz kadar alalım. En azından şöyle bir barış anlaşması yaparak öf öf şu dandik devletleri saymazsanız gerçekten büyük bir seriye imza attık. Birinci Dünya Savaşı'nda o görkemli Osmanlı İmparatorluğu'nu getirdik. Birinci Dünya Savaşı'nda yıkılmış, yıkılmaya hazır bir Osmanlı İmparatorluğu vardı belki de. Biz de bu durumu şahlandırdık ve dünyada da birinci olduk. Hemen şöyle bakalım. altı yüz yetmiş yedi nüfus puanımız, ekonomik puanımız yedi yüz on bir, prestijimiz yedi yüz on sekiz civarlarında. Nüfusumuz on dört milyon civarı. Ekonomimizde bir yaklaşık bir milyon sıfır nokta doksan altıda teknolojiyle beraber bitirmiş olduk.
Güzel seriydi arkadaşlar. Bir sonraki seri ne olur hiçbir fikrim yok. Ee, ne yapsak diye düşünüyorum ama bilmiyorum, kararsızım. Sizler yorumlarda belirtirsiniz. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız için çok teşekkür ediyorum. Discord'umuza katılmayı unutmayın açıklamada. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Discord'umuzu söyledik zaten, açıklamada bulunan linkten var. Oraya tıklayıp gelebiliyorsunuz. Ayrıca yararlanmışsınız katılımıza üye olabilirsiniz. Sonraki önlerde videolarda görüşmek üzere. Yayınlara katılmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.